Manisa'nın Turgutlu ilçesinde fabrika işçilerini taşıyan otobüs ile kamyonun çarpıştığı kazanın ardından hastaneye kaldırılan işçilerden biri hayatını kaybetti, ölenlerin sayısı ikiye yükseldi. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde akşamki kazada yaralandıktan sonra Manisa Şehir Hastanesi'ne kaldırılan işçilerden Nuray Taş müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olay yerinde hayatını kaybeden Kamuran Alan ile birlikte kazada yaşamını yitirenlerin sayısı ikiye yükseldi. Diğer yandan kazaya karışan kamyonun sürücüsü H K'nın gözaltına alındığı öğrenildi. Turgutlu'dan Manisa'daki organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikaya giden işçileri taşıyan F D yönetimindeki otobüs, Bayyurt'ta organize sanayi bölgesi kavşağı yakınında H K idaresindeki demir profil yüklü kamyona arkadan çarpmıştı. Otobüsteki işçilerden Kamuran Alan olay yerinde ölmüş, yaralanan yirmi dokuz kişi ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılmıştı.
Kaldırımdakiler kenara çekilin. Arkadaşlar. İyiyim işte. Başımda yırtılma var sadece. Otobüste giderken kaza yaptık. Siz gelecekseniz gelin, nereye götürecekler beni bilmiyorum baba.